Merhabalar. Ee, akıllı tam sinüs bir inverter'da gördüğünüz gibi ekran varsayılan olarak bu şekilde. Varsayılan ekran e, A C input, yani şebeke girişinizin kaç volt olduğu ve inverter çıkışının kaç volt olduğuna dair bir ekran. E, fakat buradaki yön tuşlarıyla bastığınızda burada şebeke girişinin frekansı, e, P, P V dediği P V input, e, panel girişinin gerilimi, e, batarya gerilimi, bu tür değerleri burada ilerleyerek yük, yükün kaç volt amper olduğu, yükün gücü, sonrasında e, yük için bataryadan e, çekilen akım, bu tür değerleri <clears throat> bu da e, sizin cihazınızın yazılım versiyonu. Bu tür değerleri ve bu ekranda görebiliyorsunuz. Fakat ben atıyorum panel gerilimini görmek istiyorum veya batarya, batarya gerilimini görmek istiyorum ekranda sürekli. Bu ekranı açtım fakat bir süre beklediğimde ekran varsayılan ekrana yeniden dönüyor. Ben bunun dönmesini istemiyorum. Ekranımda sürekli batarya gerilimini görmek istiyorum. Bu durumda ne yapabilirim? Gördüğünüz gibi çıkıştaki gücü falan bu ekranda bu tür değerleri görebiliyorsunuz. Şu an P V input sıfır volt. Ee, cihazda herhangi bir e, panel bağlantısı veya şebeke bağlantısı mevcut değil. Bu ekranda bir süre bekleyelim. Yeniden ana ekrana e, döndüğünü göreceğiz. E, bu parametreyi biz herhangi bir parametreyi değiştirerek bizim e, en son yön tuşlarıyla geldiğimiz e, ekranda kalmasını istiyorsak bunu sağlayabiliriz. Cihaz otomatik olarak varsayılan ekrana dönüyor fakat ben bunu video uzaması açısından e, göstermek istemiyorum. Beklemek istemiyorum daha doğrusu. Eğer sizin yön tuşlarıyla geldiğiniz ekranda kalsın istiyorsanız parametre e, on dokuzu değiştirmeniz lazım. Parametre menüsüne girmek için üç saniye enter tuşuna basılı tuttum. Sonrasında yön tuşları ile ilerleyeceğim. on dokuzuncu parametre demiştik. on dokuza kadar ilerledim. on dokuzuncu parametrede E S P görülüyor. Varsayılan ekrana dönüş. Bu da şu anlama geliyor. Eğer seçilirse kullanıcı ne şekilde ekranı değiştirirse değiştirsin otomatik olarak varsayılan ekrana, yani giriş voltajı, çıkış voltajı ekranına geri dönülür. Ben bunu benim en son geldiğim ekranda kalsın istiyorum şeklinde ayarlayacaksam eğer T E P şeklinde mi ifade edeyim? Bu parametreyi alıp sonrasında enterlıyorum. Eğer seçilirse bu parametre ekrana en sonki seçilen kullanıcı seçiminde kalıyor. Ben bu şekilde belki akü gerilimimi görmek istiyorum. Belki çıkış yükünü görmek istiyorum sürekli ekranda. Giriş gerilimi benim için bir anlam ifade etmiyor. Belki giriş şebeke girişini bağlamadım bile. O yüzden bu şekilde ayarlıyorum. Bu parametre de bu kadardı.